Esas cumartesi, pazar, pazartesi zirve yapıyor. Zirve. Balık. Evet arkadaşlar, oynarken oynarken bir iki taş değiştirdim. Böyle zalım bir şey geldi. Yoracağız biraz. Aynasını gördüğüme göre. Sence bu ispari mi? Değil. Çünkü neden? Deli kafa atıyor.
Benim bekledim abi.
Seni. Seni yani. Hüseyin, kepçeyi de tamirden almadık bak. <laughs> Yavrum benim be. Yavrum. Ah, kurtuldu güzellik. Kurtuldu. Öyle güzel bir selam verdi ki aynasıyla görmen icap ederdi. Ziyadesiyle güzel. Böyle var ya, böyle böyle. Senin bahçedeki kabaklar gibi. Sen ne diyorsun ya? Karpuz. <laughs> Tamam aga, elektriği aldık biz. Evet arkadaşlar. Bugünün güzelliği geldi. Güzel de kalama alıyor. Aşağı doğru yol almaya başladı.
Gel gel. Kafa atışları malum arkadaşlar. Çok güzel kafa atışlarım var be. Çok güzel kafa atışlarım var. Dikkatli ol Hüseyin. Bayağı yol aldı yalnız abi mübarek. Su yaptığı yere bak. O yüzden hassas davranıyorum. Daha bayağı bir canlı yani, daha tam yorulmadı. Biraz geri çıkalım mı? Ben az daha geri çıkıyorum şimdi. Dur dur. Dur. Bekle ben bir göreyim. Kovaya yaklaştıracağım. Dur. Dur dur. Delirecek, delirecek şimdi kovayı görünce. İçeride mi? Suyu boşalt. Kepçesiz bu kadar oluyor. Ah, şunu tutar mısın? İki dakika yemi sökelim ağzından. Hey maşallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mükemmel. Ucundaymış artık yem.
Var be.
Evet, bu yılki ilk mırmırımı aldım.
Maşallah.
Şimdi birazdan suya, sudan çıkartacağız. Evet. Biraz bana ver.
Evet, yine bir mırmır daha.
Evet, bu akşamki ikinci mırmır. Şimdi balığı resmen görerek alma gibi bir durumumuz var. Balığın oynak yaptığı yeri gördüm. Hoppa. Evet arkadaşlar. Balığı taşı didiklerken, taşta yemlenirken gördüm. Önüne doğru birkaç hamlede kandırmaya çalıştım. Görerek av yaptım. Müthiş keyifliydi. Herkese böyle kocaman kocaman mırmırlar denk gelsin. Yemimiz e, Fujin Baby Worm. Pembe rengini kullandım. E, turuncuya ve diğer renklere de tepki veriyor. Önemli olan tabii doğru aksiyonu verebilmek. Herkese rast gelsin. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Sabır ve selametle mırmır mücadelesine başladık. Bitirmezsek eğer. Evet. Getir abi. Bakalım. Nedir olay? Bak bakalım. Ne renk var ağzında? Evet. Fujin Yumi. Düzeltiyorum. Fujin Baby Worm'un turuncusu. Curvy jiket de ağzında. Güzel. Alıkonulabilir bir boy. İğnemizi çıkartalım ağzından yavaşça.
Oldukça sağlam. Evet. Sağlam bir kavrayıştan sonra jiketimizi alalım. Gördüğünüz gibi Fujin Curve jiket. bir gram kullandım arkadaşlar. Yumi'nin turuncusu. Orta mesafede var. Herkese rast gelsin dostlar. Herkese keyifli, bereketli L R F avları diliyorum.